O yalancıdır ama bu sefer doğruyu söylemiş. O şeytandı. İnsan suretine girdi, seni kandırmaya çalıştı. Kardeşlerim, Allahu Teala'nın insanoğluna düşman olarak kıldığı şeytan birçok yolla insana yaklaşır ve birçok yolla insanı Allahu Teala'dan uzaklaştırır. Bazen hayırmış gibi gösterir, aslında hayırmış gibi gösterdiği yollarda bile şer vardır. Bazen güzel bir şeyi gösterir gibi davranır ama aslında daha büyük bir zarara sürüklemek için bunu yapar. İşte şeytanın her yolla insana yaklaştığı ve insana zarar vermeye çalıştığına bir örnek de şu hadisedir. Ebu Hureyre anlatıyor radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da toplanan fitreleri bir yere doldurdu. Genelde fitreler o dönemde hurma idi ve beni de onları korumakla görevlendirdi. Oraya bekçi olarak bıraktı. Bir gece ben oradayken bir adam geldi. Baktım hurmalardan çalıyor. Adamı yakaladım ve adama dedim ki seni Resulullah'a götüreceğim. Adam yalvarıp yakarmaya başladı. Ben çok fakir birisiyim. Çok muhtaç birisiyim. Onun için ne olur beni rezil rüsva etme, Resulullah'a götürme dedi. Ebu Hureyre de adamı serbest bıraktı. Sabah namazı olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü. Ebu Hureyre daha hiçbir şey anlatmamış. Hazreti Cebrail olan biteni söylemiş ve dedi ki Ebu Hureyre, dün gece o tutsağı ne yaptın? Dedi ki ya Resulallah, çok fakir olduğunu söyledi. Ben de haline acıdım, serbest bıraktım. Zaten fitre fakirler için değil mi? Adam da çok muhtaç olduğunu söyleyince ben de acıdım bıraktım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o yalan söylüyor. Bu gece tekrar gelecek. Ve Ebu Hureyre diyor ki gittim geceliğin beklemeye başladım. Çünkü Resulullah gelecek dedi. Hiç şüphe yok, gelecek. Onlar öyleydiler. Resulullah'ın mübarek lisanından dökülen cümlelere kesin olarak iman ediyorlardı. Onun mübarek lisanından dökülen cümlelerin kesinlikle gerçekleşeceğini biliyorlardı. Yine bekledim diyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde aynı adam tekrar geldi. Yine hırsızlık yaparken ben onu yakaladım. Dedim ki imkanı yok, seni Resulullah'a götüreceğim. Ve adam bu sefer başladı ağlamaya, sızlanmaya. Benim çok çoluk çocuğum var, eşim var. Onlar evde açlar, perişanlar. Ben bu sefer onlar için geldim buraya. Böyle deyince Ebu Hureyre yine serbest bıraktı. Sabah namazı oldu. Peygamber aleyhisselam namazdan sonra yine sordu. Ebu Hureyre tutsağı ne yaptın? Ya Resulallah, çok çoluk çocuğum var, hanımım aç deyince acıdım, yine bıraktım. Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyurdu, yalan söylüyor o. Bu gece yine gelecek. Ve aynı adam üçüncü gece yine geliyor.
Ebu Hureyre bekliyor. Gecenin geç saatlerinde adam yine geliyor. Ebu Hureyre yakalıyor, yere yatırıyor ve diyor ki bu sefer imkanı yok. Bu sefer seni mutlaka ama mutlaka Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a götüreceğim. Başka hiçbir çaresi yok. Adam diyor ki ne olursun beni bırak. Ben sana faydalı kelimeler öğreteyim. Bunun karşılığında sen de beni bırak. Her gece yatağına girdiğinde Ayetel Kürsi'yi oku. Sen Ayetel Kürsi'yi okursan hiç kimse sana zarar veremez. Ben de bir daha buraya gelemem. Ayetel Kürsi'yi okursan Allah senin yanına devamlı koruyucu bir melek verir ve sabaha kadar şeytanlar senin yanına yaklaşamaz. Ben sana bunu öğrettim, sen de beni serbest bırak. Göreceksin bir daha gelmeyeceğim. Yeter ki benim dediğimi yap diyor ve oradan ayrılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine sabah namazından sonra ne yaptın Ebu Hureyre deyince Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, o adam bana fayda verecek bazı sözler öğretti. Ben de onu serbest bıraktım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam soruyor, sana ne öğretti? Ya Resulallah bana dedi ki gece yatağına girdiğin zaman Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayetini sonuna kadar oku. Onu sonuna kadar okursan sabaha kadar sadece senin evin değil, senin evinin yakınındaki yaklaşık kırk evi Allahu Teala koruyucu bir melek göndererek koruma altına alır. Şeytanlar o evlere yaklaşamaz. Kimse o evlere zarar veremez. Bana bunları söyledi ya Resulallah diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o yalancıdır ama bu sefer doğruyu söylemiş. Ve dönüyor Ebu Hureyre'ye. Ebu Hureyre, onun kim olduğunu biliyor musun diyor. O gelen adamın kim olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum ya Resulallah. Allahu ve Resulü e'lem. Allah ve Resulü en iyisini bilir diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o şeytandı. İnsan suretine girdi ve bu şekilde seni kandırmaya çalıştı. İşte şeytan yeri geliyor, insanlara bazı şeyleri güzel göstererek, bazı şeyleri süslü göstererek de insanları aldatabiliyor, insanları kandırabiliyor. Onun için ölünceye kadar şeytanla, nefisle mücadelemiz bitmeyecek. Her an, her daim bunun farkında olmamız lazım kardeşlerim. Nefis, şeytan ve dünya üçgeni bizi arasına almış. Normalde Normalde bunlardan her birisi tek başına bile insanı yenme gücündedir. Ama insan ne kadar Allah'a sığınır, ne kadar imanın gereğini yerine getirirse Rabbul Alemin o kadar bu düşmanların elinden kulunu çeker ve kurtarır. Rabbul Alemin bizi seviyor kardeşlerim. Bize değer veriyor ve Cenab-ı Allah bizim cennete girmemizi istiyor. Bunun için de birçok sebepler yaratmış. Allahu Teala ölünceye kadar en güzel surette ona kul olabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.